Evet, herkese merhabalar. Bugün Trabzon'dayız. Burada Trabzonlularla beraber olacağız. Teşkilat üyeleriyle beraber kongrelerine iştirak edeceğiz. Orada gözlemlerimi, deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi sen nereye geldin?
Tayyip Dede'yi.
Seviyor musun Tayyip Dede'yi?
Evet.
Sağanak bir yağış var şu an burada.
Reis seni seviyoruz. <laughs>
Para aldınız mı buraya gelmek için?
Dağıtıyla mı para?
Dağıtıyorlar mı işte, ben size
Ben bilmiyorum, senden duyarım.
Asla öyle bir şey olması mümkün mü yani?
Ee, burada biz parayla çalışmıyoruz.
Gelsin, gelsin yirmi sene. Kızım bak ben yirmi sene oradayım. Beş kuruş aldımsa haram olsun.
AK Parti olmasa Türkiye olmaz, Dünya olmaz. Onun gibi daha bir lider var mı dünyada? Kadir olan, düşenin yarı, fakirlerin yarı yani.
Kocama dua etmiyorum, Erdoğan'a ediyorum.
Kocama dua etmiyorum, Erdoğan'a dua ediyorum dedi. <laughs>
Doğru değil.
Bugün burada bu salondayız. Kongre için çabaladık, çabaladık. Her arkadaşımız, her gencimiz burada. Çok şükür. Demek ki teşkilatlarda bir problem yok.
Tamamen gönüllü çalışıyoruz. Bu gençlerin hepsini bugün gönüllü olarak buraya çağırdık.
Bu kadar adam.
Hepsi reis sevdalı.
Tamamen kendi istekleriyle geldi.
Evet, tamamen hepsi kendi istekleriyle geliyor.
AK Parti'nin şarkıları da çalmaya başladı. Burada çok tatlı bir atmosfer var. Yani benim diyen küskünün karşı koyamayacağı bir atmosfer var. Ee, insan duygulanıyor da ya. Cumhurbaşkanı konuşmaya başladı. Bir konuşuyor. Ne hissediyorsunuz o konuştukça?
Çok heyecanlıyım. Keşke yanında olabilsem.
Ciddi bir bağımlılık var. Pür dikkat dinliyorlar şu an. Şimdi diyorlar ki AK Parti işte bitti gitti falan, toparlar mı?
Oy, kıskanıyla da gebayla, kıskanıyla kızım, kıskanıyla çatlasınlar. İleri giderdik, akşama kadar uğraşırdık. Bir sıra alı da hastaneye gidemezdik. Şimdiki diyoruz parasız, pulsuz çıkıyoruz. Daha ne mi lazım bize?
Erdoğan burada olsa ona ne söylersin?
Oy, ona sarılırım, liderim, hoş geldin, sefa geldin. Canımın içi.
Benim için çok keyifli bir deneyim oldu. AK Parti bitti, teşkilatlar öldü diye bir algı yaratıldı. Sosyal medyada özellikle, ama bugün buraya gelip gördüğümde şu sonucu çok rahatlıkla çıkarabildim. Çıkardım da. Arkadaşlar, AK Parti bitti demeden bitmiyor ve bitmeyecek de. Benim bugün bu kongre e, salonunda aldığım mesaj bu oldu adıma. Maşallah bu partiye.